Arkadaşlar, video başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayın. O zaman başlayalım arkadaşlar. Bu benim ilk RP videom. Hadi başlayalım. Ben işe gideyim bari. Ah, başımı vurdum. Neyse. Kapı açıl. Kapı açılmıyor ya. Şöyle. Tamam. Kardeşimi uyandırmayayım. O sırada kardeşi. Mi. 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 Oğlum, horlama sesi ta buraya geliyor ya. Neyse, ben şöyle ineyim aşağı yavaş. Allah Allah Allah. Oh, başım. Neyse. Şöyle ilerleyeyim. Çıkarım şimdi. Gidelim. Allah. Allah, vallahi işime gideceğim. İşime mi gideyim? Ay. Kapıyı aç. İşime gidiyorum vallahi. Allah. İnşallah işime giderken bir şey olmaz. Hadi gidelim. Aa, ne olur yardım et. Ne olur yardım et. Tamam tamam dostum, neyin var? Birçok yerimden vuruldum. Birçok yerimden vuruldum. Bekle, bandajlarımı getireyim. Dostum, şöyle kenara geç. Tamam, geçiyorum. Aa, aa, aa. Kafama sardım bile bir tane. Tamam dostum. Şimdi şöyle al şunu. Şöyle şuraya sar. Sonra bunu da buraya sar. Sonra al bunu. Buraya sar. Ha, bacağın hala mı kanıyor? Ah, hangi bacağının olduğunu da görebilsem keşke. Ah, dostum. Başka yerlerim de kanıyor ama benim kollarım. Ondan sonra en azından çok kan kaybından ölmezsin. Benim işime yetişmem lazım. Tamam dostum, ben gidiyorum. Allah'ım ya, böyle günler niye böyle şeyler var ya. O zaman işime gideyim. Ve işine gider. Aşıyı getirin. Aşıyı getirin, bomba patladı. Aşıyı getirin. Doktor, aşı burada doktor. Hı, ah, kaldırın. Ah. Watcha. Yaptım. Düzelttim. İyi misiniz? İyi misiniz? İyisinizdir umarım. İyi misiniz? İyi misiniz? Ah, iyiyim. İyiyim, çok sağ olun. İyiyim, az önce ölüyordum neredeyse. Evet, Bay Doktor. Doktor Ahmet olmasaydı burada ölüyordunuz. Evet, çok sağ olun. Sorun değil, sorun değil, sorun değil. Sağ olun.
O sırada hastaneye bir saldırı düzenlenir. Pum pum çık kudu pum pum çık kudu pum pum çık kudu pum pum çık pum pum çık kudu pum pum çık kudu pum pum çık kudu pum pum çık. Evet arkadaşlar, savaş hazır. En ön en iyi silah. Arkaya doğru da güçlü silahlarla sağlanıyor. Bu doğru. Evet, doğru söylüyor. Ben de niye bu silah var ya? Aslında bir de bana sor, tabancam var. Tabancada ne yapabileceğim? Arkadaşlar, saldırı başlıyor. Allah Allah. Saldırın arkadaşlar. Onlar bizim askerlerimizi hayatta tutamadı. Evet, askerlerimizi hayatta tutamadı. En sevdiğim arkadaşım orada öldü. Dalıyorum. Dalıyoruz. Arkadaşlar, yavaş olun arkadaşlar. Yavaşım zaten. Allah. Lan ne oluyor? Lan arkadan saldırı düzenliyorlar. Saldırı düzenliyorlar. Silah getirin. Silah getirin. Silah getirin. Hemen o silahı getirin. Sihirli güçlerimi kullanmam gerek. Horira. Huyca. Lan silahlarımız yok. Evet lan, silahlarımız aldı. Evet, ne oldu? Bir şey olmaz. Yumrukla savaşırız. Evet, yumruk. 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 İntikamımızı alacağız. Evet. Watch out. Wow. Puh. İlerle. Allah, ne oluyor? Ne oluyor lan? Sizi öldüreceğiz lan. Puh. Lan ne oluyor? Evet, ne oluyor lan? Uça. Aa. Feda etsem de. Aa, ne oluyor? Hayır, yaşıyorum. Öleceksin. Öl. Lan hayır. Hayır lan, ne oluyor? Hayır, cebimde bir tabanca olması lazım. Evet. Evet, cebimde bir tabanca var cebimde. Allah, aa, çıkardım. Tabancayı aldım. Gelin lan buraya. Lan adamın tabancası var. Aa, lan. Lan. Gel buraya. Vuramadı. Vuramadı beni. Uça.
Artık vurdum. Aa! Ne oluyor oğlum ya? Allah, kendimi vurmadım değil mi? Evet, kendimi vurmadım. Allah. Ne oluyor lan? Gel lan buraya. People mısın nesin? Watcha. Aa. Aa. Puh. Aa. Vuruldum ama sorun değil, yaşıyorum. Gel lan buraya. Aa. Aa. Öl artık. Öl dedim sana. Şimdi gelin ulan. Lan ne oluyor? Aa, öldürün onları. Ne bekliyorsunuz? Doğru söylüyor. Saldırın. Ha? Git. Aa, çıkartın beni buradan. Watch. Aa, sorun yok, saldır. Watch. Aç. Gel lan buraya. Oo, çat, pot. İyiyim, iyiyim. Aa, gel lan buraya. Gel dedim sana. Watch. Aa, bacağımı kırdı. Gel buraya. Sıktım. Bir kere daha. Hadi gel dedim. Aa, aa. Sen hala nasıl yaşıyorsun? Yaşıyorum işte, sorgulama. Aa. Dorime. Nakaroda dorime ti dorime. Ah! Recen hilem nerede? Recen hilem yok. Recen hilem. Ah! Dorime. Nakaroda dorime ti dorime. Kanka iyi misin? Recen hilemi getir. Recen hilesi, Recen hilesi tamam burada. Ah, ben bastım kanka. Allah. İyisin değil mi? İyiyim. Allah, ben de şuraya bırakayım. Allah hayır. Hayır, yanlışlıkla bir askere sapladım. Dorime. Nakaroda dorime di dorime. Aa, hayır. Ah. Çekil üstümden. Hayır kanka.
Dorime. Kanka, görüşürüz. Dorime. Nakoro'da. Aa! Yaşıyorum. Yaşıyorum. Salkon. Dorime. Nakaro'da dur. Hayır. Aşı başkasına değdi bu sefer. Hayır. Aşı da yemedi. Yes, aşı bende. Hayır. Ah. Hayır. Ah. Aldım aşı yerimi, tamam. Ah. Yaşıyor musun? Kaktüs. Evet, iyiyim. İyiyim. Lütfen beni kurtar. Lütfen yardım et. Tamam. Ah. Ah. Öldür onu. Zıpla kaktüs. Dururu. Yeter. Ah. Ölmezsen bir kez daha. Ana öl dedim. Bir kere daha zıpla kaktüs. Tamam. Üç. Ah. Ah, tamam, yaşıyoruz. İyi miyiz? İyiyiz. Arkadaşlar, video bu kadardı. Hoşça kalın. Abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Görüşürüz.